Bugün çok kıymetli Meri Hanım'la birlikte bir sohbet yapalım istedim. Benim çok merak ettiğim bazı şeyler var. Hem iş hayatıyla ilgili hem de tabii kişisel hayatıyla ilgili ufak da olsa bir takım bilgiler edinmek için soru sorayım diye geldim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizin taleplerinize hayır demek ne mümkün bu güzel gülüşle ve bu sıcacık yaklaşımınızla.
Çok teşekkürler, çok naziksiniz. Bu hastanemizin konseptini nasıl yarattınız?
Liv konseptini doğurduğum zaman yirmi iki yirmi üç yıllık sağlık yöneticiliği ve e, tecrübemle yola çıkmıştım ve fark yaratan bir proje olsun istedim. O döneme kadar e, hizmet verdiğim, açtığım, açılışını yaptığım, isim anneliği yaptığım çok sağlık projesinden sonra insanların neler aradığını e, sağlık sektöründe e, kurgulayarak e, bu projeyi tasarlamaya çalıştım. Tabii kafanızda oynadığınız maçla hayata geçirene kadar geçen süre içinde e, bir takım zayiatlar olabiliyor. Ama ilk açıldığında gerek ismi ararken e, nasıl bir isim olmalı, uluslararası hastaya da hizmet vereceğimiz için onların da akılda kalması için, her dilde kucaklayıcı bir e, manası olması için, açılımı olması için uğraşmıştık ve ismimizi Leading International Vision'dan, yani sağlıkta lider vizyon, çıktıları Batı'yla yarışabilen tıbbi sonuçlara sahip olan bir sağlık kuruluşu olsun ve bunu taşıyabilecek doktorlardan oluşsun istemiştik.
Evet.
Ama halka yönelik adımız yaşamdan ve sağlıklı yaşamdan gelsin istedik ve Living Life tüm dillerde karşılık buldu, güzel de karşılık buldu.
Harika bence.
İçeriğini de güzel bir şekilde doldurmaya gayret ettik.
Hastane ve e, hastalık lafı bile bir nahoş, e, hoşlanmıyor insanlar.
Bana kalsa Sağlık Bakanlığı'na gidip hastane lafını da değiştireceğim. Sağlıkhane, çünkü biz hastalık, hastalık vermiyoruz, sağlık veriyoruz.
Evet.
Niye hastane diyoruz, sağlıkhane diye değiştirsek diyecektim ama ruhsat alamayız diye korktuk. Biz hastane olarak ruhsat aldık.
Mesela kızınızla aranızda böyle işte anne çok çalışıyorsun, işte sürekli iştesin, bana hiç vakit ayırmıyorsun gibi böyle bir sürtüşme oluyor mu?
Ee, ilkokul yıllarının sonuna kadar çok oldu. Oğlumla da kızımla da çok oldu. Oğlum daha da isyankardı bu konuda. Telefon elimden hiçbir zaman düşmedi ve e, her e, telefon çaldığında, mesaja baktığımda, hakikaten konuşmalarını sürekli böldüğümde e, çok öfkeliydiler. Onlar da bu iz bıraktı biliyorum. Ama bu mesleğin gereği e, acile her an bakabilmek, yanıtlayabilmek, çözüm getirebilmek. Hastaneden kimse keyif için aramıyor. Mesai saati dışında kimse laf olsun diye aramıyor. Bir de arkadaşlarım gerçekten mesai saati dışında bile korkarak ararlar beni. O yüzden bu konuda sanıyorum alıştılar. İşi anladıkça.
Bir de sağlıkçı geçmişinizi de biliyorum. Şimdi mesela sağlıkçı geçmişiniz olduğu için mesela hastaneye gittiğinizde hasta olarak veya hasta yakını olarak mesela nasıl bir şey sizi daha mutlu ediyor veya yani bu da olmasa iyiydi gibi bir şey var mı?
Yani mesleki deformasyon sizde de vardır.
Var var.
Bir otele, restorana veya herhangi bir tatil köyüne gittiğimiz zaman radar gibiyim. Bu niye böyle? Bu niye böyle? Bu niye böyle? Sonunda Yani diğer sektörlerde en azından Melik sakin ol demeyi öğrendim ama hastanelerde olamıyorum.
Evet. Sağlıkta, evet.
Tabii ki beklenti çıtası çok yüksek oluyor ve her detaya girmeye, bir şeyin atlanmamasına, ister kendi kurumum olsun ister başka kurum olsun aşırı alert vaziyette, e, bakıyorum. E, o kıyafeti çıkaramıyorum. Bilmiyorum, bir gün emekli olunca çıkarabilecek miyim?
Yok, bence çıkmaz. Yani çünkü o sizin dokunuz öyle. Hep mükemmeliyetçi ve hani hep böyle bir tık daha yukarıya. Hani olmadı bir daha öyle olsun veya işte başka bir şeyde gördüğünüzü de entegre etme, e, yeteneğiniz var. Ben onu gözlemliyorum hastanede de veya işte toplantılarda vesaire.
Yani çapraz ilaç, e, kontrolünün yapılmasından, bir, e, kan sonucunun zamanlı çıkmasından, bir dış laboratuvar kontrolünün, e, dış laboratuvarın kalite kontrolünden tutun da hastaneye girdiğinizdeki müziğin çalışması benim için eş düzey.
E, çok herkesin yapabileceği bir şey değil. Hı. Evet. <chuckles> Evet.
Her şeye aynı anda <laughs> bakmaya çalışıyorum.
Peki mesela şimdi biz biliyorsunuz hani her, e, branşta veya her iş sektöründe kadınlar birazcık daha hor görülüyor veya işte daha ikinci plana atılmaya çabalanıyor. Şimdi hem siz hem de kızınız da var işte. Yeni kız çocuklarına ne diyelim? De hani onlara dik durmaları için, böyle yollarını dimdik ilerleyebilmeleri için bir tavsiyeniz olur mu?
Ben, e, işini iyi yapan kişinin cinsiyeti nedeniyle hor görüleceğini zannetmiyorum. Eğer işini iyi yapıyorsa, ortaya, e, cinsiyetini veya kimliğini or-, koymadan ilerliyorsa hiçbir bahanenin arkasına sığınmaması gerektiğini düşünüyorum. Bunlara da inanmıyorum. Süreklilik, e, bence gençliğimizin en önemli sorunu sebat etmemek ve hemen, e, vazgeçmek, kolayca vazgeçmek, kolayca elde edip kolayca vazgeçmek, e, tutkusundan, e, bence vazgeçmeleri gerekiyor.
Evet. İşte ben de şimdi onu diyecektim. Hemen, çünkü her istedikleri hemen oluyor ya, sonra beğenmeyip vazgeçtime dönüyorlar.
Sorular tek taraflı geldi.
<chuckles> Buyurun.
Ee, ben esas merak ediyorum. Bugünkü Itır Hoca ki, e, mesleğinize ne kadar hakim olduğunuzu, hastalarınıza ne kadar ihtimam gösterdiğinizi birebir izliyoruz. Tıp fakültesine giren Itır'a ne derdi geriye döndüğünde?
Vallahi ne derdim biliyor musunuz? Aferin kızım, devam et. <chuckles> Sadece belki birazcık daha böyle bilimsellik içerisinde daha araştırmacı olabilirdim.
<laughs>
İşte hani genetik biliyorsunuz, moleküler, e, sistemler bizde çok hakim oldu. Hani o, o dala da birazcık elimi ataydım, bir laboratuvarda da çalışaydım gibi düşünüyorum. Ama yoksa geri kalan her şeyi çok memnunum yani. <chuckles>
Peki dünyaya bir daha gelsem nokta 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 cümlesini nasıl tamamlarsınız?
Hı hı. Dünyaya bir daha gelsem yani yine doktor olurdum. Ee, yine hatta hematolog olurdum bence. Çünkü ona da bir ayrı hassasiyetim var. Ama daha çok çocuğum olurdu. <chuckles> Çok seviyorum çocukları. Daha çok çocuğum olurdu. Ha, muhtemelen bir sürü farklı şey söylerdim. Yani keşke şöyle olsaydım, bunu yapsaydım vesaire gibi. Bir tek işte birazcık daha çok çocuğum olabilirdi. <chuckles>
Peki iş hayatınızda aldığınız en büyük risk neydi size göre?
En büyük risk neydi? Şöyle, eee
Hastalarınızla ilgili olabilir. Çünkü çok ağır bir hastalık grubuyla ilgileniyorsunuz.
Evet.
Hematolojik, onkolojik hastalarla uğraşmak hiç kolay değil. Adeta evleniyorsunuz onlarla hayat boyu.
Aynen, aile gibi oluyoruz. Yani orası öyle gerçekten. Eee, yani ben şehir değiştirmede bir, eee, değişiklik yaptım. Yoksa bir kurulu düzenim vardı. Mecbur hizmete Gaziantep'e gitmiştim. Oradan İstanbul'a geçip burada bir klinik açma, eee, teklifinde bulundu. Eee, o bence çok büyük bir riskti. Çünkü bayağı yerleşik bir düzenimi hem hastanede hem işte hem evde her yerde onu bırakıp tekrar bir sıfıra döndüm. Sıfırdan bir başlangıç oldu.
Sizi tanımışız, iyi ki birlikteyiz hocam.
<chuckles> Ben de aynı fikirdeyim ya. Bence şu anda herkes daha da mutlu. <chuckles> Evet, ben de burada olmaktan çok mutluyum yani.
Çok sevindim.
Çok hoşnutum.
İnşallah uzun yıllar hastalarınıza bu çatı altında bakmaya devam edersiniz.
Evet. <clears throat> Sağlıkla şifa verelim. Evet, herkes huzurlu ve sağlıklı olsun.
Çok teşekkür ediyorum bu sohbet için.
Evet, ben de çok teşekkür ederim.